Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Şu anda sabah saatlerindeyiz arkadaşlar. Tekrardan BYD'ye geldik. Geçen gün biliyorsunuz BYD'yi ziyaret etmiştim. Seal modelini sizler için incelemiştim. Ama ekstra kalabalık ve ekstra yoğunluk olduğu için o gün Han videosunu yapamadım. Seal'dan sonra Han'ı çekecektik ama fırsat olmadı diyelim. O yüzden şu anda sabah daha erken saatlerde BYD'ye geldik. Bugün beraber Han videosunu çekeceğiz. Elektrikli otomobillerin olduğu kulvar biraz kızışmaya başladı. Bildiğiniz gibi ID7 geldi Volkswagen'in. Aynı zamanda BYD'nin yeni sedan modelleri geldi. O yüzden bugün detaylı bir şekilde Han'ı incelemek istiyorum. ID7 ile böyle aralarındaki bazı noktaları kıyaslamak istiyorum. Gerçi ID7'yi incelemedim ama umarım keyifli, umarım faydalı bir video olur arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım hızlı bir şekilde başlayalım.
Arkadaşlar bugün tekrar BYD Mengerlere geldik. Han videosunu sabah erken saatlerde sizler için çekmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi geçen gün şurada hemen bir Seal videosu yapmıştık. Han'la Seal arasında tabii hem fiyat farkı var hem de aynı zamanda ben açıkçası ikisini de tabii ilk geldiğimde de incelemiştim. İkisi arasında kalite anlamında da fark var. Yani Han kalite anlamında bu arabanın içerisinde ben bir kalite algısı olduğunu kapıların açılışından içerideki malzemelerine kadar ilk etapta bence hissettiriyor. Bu araba biraz böyle hani premium segmente göz kırpan bir araba. Han'ın Seal'dan farkı biraz bu. Ama tabii şimdi bildiğiniz gibi elektrikli arabalar konusunda ID4 ve ID7 de ülkemize geldi. O yüzden bu kulvar gerçekten biraz şu anda bu kulvarda rekabet gitgide artıyor diye düşünüyorum. Sizin tercihiniz ne olurdu? Yorumlara yazmanızı bekliyorum açıkçası. Tabii şimdi burada fiyatlar da işin içerisine giriyor. Net fiyatları ben ekrana yazacağım. Şimdi isterseniz şöyle arabayı hızlı bir şekilde sizlere anlatmaya başlayayım. Bu arada gördüğüm kadarıyla geçen gün geldiğime nazaran pek çok araba satılmış. Arkadaşlar bakın, dikkat ettiyseniz arabayı kadraja sığdırırken bile şu anda ben kameradan anlayabiliyorum. Araba gerçekten uzun bir araba arkadaşlar. Yani 5 metre civarında bir uzunluğu var. 4995 milimetre tam olarak söylemek gerekirse. Bu araba gerçekten uzun bir araba arkadaşlar. Büyük bir araba. ID7'den de uzun bu arada. ID7 de yine 4900'lerdeydi sanırım. Ya bu arabaya neredeyse 5 metre diyebiliriz. Dışarıdan da zaten baktığınız zaman hem sportif gözüküyor. Aslında yani benim tasarım zevkime çok uyuyor bu arabanın görüntüsü. Hem önden hem arkadan bence şık duran bir tasarımı var. Bu büyüklüğünün yanında eksi olarak gördüğüm bir iki tane noktası var. Onları birazdan detaylı göstereceğim size. Bagaj konusundan bahsediyorum. Ama onun haricinde bu arabanın arkadaşlar en çok öne çıkan noktası kesinlikle performansı. Hatta batarya kapasitesinden de ziyade bu arabanın en çok vurguladığı nokta performansı. Zaten işte Seal'da da aynısı vardı. Han'da da yine aynı durum söz konusu. Böyle arabanın arkasına geldiğinizde bakın burada ne yazıyor? Build Your Dreams, hemen yanında Han ve altında 3.9 saniyede 0-100'e çıktığını söylüyor. Hemen arabanın arka tarafında.
Yani arabanın üstüne 0-100 verisini direkt yazmışlar arkadaşlar. Hemen bakın şurada bir etiketini göstereyim size. Maksimum güç 380 kW yani 517 beygir. 0-100 3.9 saniye. Aynı zamanda bu araba 4 çeker arkadaşlar. Bence zaten bu güçlerde bir otomobilin 4 çeker olması önemli. Hani sadece önden çeker ya da arkadan çeker olsaydı tutunmakta biraz zorlanabilirdi. Ama tabii yine de ben açıkçası bir test sürüşü yapıp denemek isterim. Yani bu 3.9 saniye ya da 517 beygirle alt takım nasıl başa çıkıyor onu bir görmek isterim. Alt takım demişken şurada frenlerde bir detayımız var. Birazdan size daha yakından göstereceğim arkadaşlar. BYD Blade bataryamız var. 85.4 kW'lık bir batarya kapasitesi var. Sürüş menzili karma olarak 521 km ama şehir içi sürüşte şehir içi menzili olarak 662 km menzil vaat ediyor. Şimdi 662 km şehir içinde elektrikli bir araba için, 3.9 saniyede sıfırdan 100'e çıkan elektrikli bir araba için açıkçası kulağa hoş geliyor. Ama ID7'nin menzili beni açıkçası bayağı şaşırtmıştı. Tabii onun da performansı buna nazaran daha düşük. Burada işte performans mı yoksa daha fazla menzil mi bilmiyorum, tartışmaya açık bir konu. Sizin de fikirlerinizi çok fazla merak ediyorum. ID7'de 6.6 0-100 hızlanması var. Onun haricinde ama şehir içi menzil olarak 800 kilometrelerin üstünde bir menzil gördüm. Han'a dönecek olursak arkadaşlar, Han'da performansla menzili mixlemişler gibi. 600 kilometrenin üstünde şehir içi menzil, 3.9 saniye 0-100. Güzel bir değer diyebiliriz. Öyle söyleyeyim size. Ağırlık olarak 2250 kilo. Sadece bu arabanın benim gerçekten tam olarak anlayamadığım bir noktası var. O da 4995 milimetre. Evet, ben böyle bu tarzda arkadaşlar bu arada uzun sedan ve uzun arabaları severim. Bu tarzda otomobiller benim hoşuma gidiyor ama bu arabada bagaj konusunda, bu arada bakın bagajı şuradan açıyorsunuz. Hemen şurada BYD yazısının altındaki tuşa basarak bagajı açabiliyorsunuz. Yani 410 litre bir bagajımız var burada. En azından bir 550-600 litrelere yakın bir bagaj olmasını beklerdim. Şöyle altını kaldıralım. Burada arkadaşlar tamir kitlerimiz var. Bu arada hazır şöyle elimizdeyken anahtarımızı da gösterelim. Anahtarımız da bu şekilde arkadaşlar. Reflektör görevi gören, üstünüze yelek olarak giydiğiniz, acil durumlarda üstünüze giyip dikkat çekebilmesi adına olan yelek olması gerekiyor. Onun haricinde burada yine bakın şarj kablolarını vesaire gayet güzel bir şekilde çantalamışlar. Küçük bir bagaj kapağı. Şöyle hemen tuşuna basıp bagajımızı kapatalım arkadaşlar. Bu arada bu farlar yandığında desenli bir şekilde gayet güzel gözüküyor. Az önce frenlerinden bahsetmiştim. Şöyle gelelim. Bakın arkadaşlar, 3.9 0-100 hızlanmasının bir bedeli burada Brembo kaliperlerimiz var. Brembo'yu görünce bu arada insan bir mutlu oluyor. Açık konuşmak gerekirse disklerimiz delikli. Michelin kullanılmış 245-45-19 ebatında Pilot Sport 4'ler varmış üstünde. Gördüğünüz gibi kapı kollarımız bu şekilde. Şöyle bir basalım.
Bakın tekrardan şöyle basalım. Bu şekilde açılıyor. Arabanın içerisini şöyle bir yandan, tabii ki de ön tarafa geçeceğiz ama yine de şuradan size bir göstereyim. İç dizaynını ben açıkçası arabanın sevdim. Bu direksiyonu eleştirenler olmuş. Bu arabanın içinde beni rahatsız eden bir şey olmadı. Tabii bu tasarım konuları kişiden kişiye göre çok fazla değişebiliyor bildiğiniz gibi. Burada sunroofumuz da var. Şimdi bagajı açtık. Arkalardan devam edelim isterseniz. Şöyle arabanın arkasına doğru bir geçelim. Arkadaşlar kapılarında bir ağırlık var arabanın. Yani kapıları tok hissettiriyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Bakın kapatırken açarken tok hissettiriyor. Şöyle içeriye doğru isterseniz bir binelim. Bakın şimdi içeriye geçtim. Diz mesafesi olarak oldukça iyi. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Gayet iyi. Ama baş mesafesi olarak bir tık klostrofobik olabilir. Yani mesela Seal'da üst taraf komple cam tavandı. Bu arabada cam tavan yok. Yani yine sunroofumuz var. Burası açıldığında da güzel oluyor ama cam tavanı olduğunda şuradaki kot farkı kapanıyor. Komple cam tavanı olduğunda bir tık daha pay kazanmış oluyorsunuz tavandan ve içerisi daha ferah oluyor. Biraz böyle ferahlık hissiyatını sevenler varsa tavan bir de siyah olduğu için böyle sınırlarda diyebilirim. Koltuklarımız sportif gördüğünüz gibi. Zaten arabalarda genel olarak bir sportif algı var. Bakın burada Dynaudio ses sistemimiz var. O arka kapıların üstleri de bu arada yumuşak. Tabii birazcık karanlık olduğu için zor gözüküyor ama bu kol dayama direkt böyle koltuk kafalığıyla beraber iniyor. İşte bu detaylardan bahsediyorum. Yani zaten şu kol dayamayı gördüğüm zaman içerideki algı bayağı değişti açıkçası. Arka taraftan da sağ ön koltuğu buradan elektrikli bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar güzel detaylar. Arkada da burada klima dijital bir şekilde bulunuyor. Ön taraf, hoş buldum. Ön tarafa doğru geçelim. Biraz da arkadaşlar ön taraftaki dizaynından bahsedelim. Şimdi ön tarafta da yine kapılar ağır. Burayı kapıyı açtığımızda arkadaşlar yine buralar yumuşak. Dynaudio yine burada görüyoruz. Elektrikli koltuklarımız var. Hafızaları burada bu şekilde. Çocuk kilidini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel. Elektrikli aynalarımız var. Dokunduğum her yerde yumuşaklık var. Ya arabadaki o kalite algısının üstüne yine ben bu kapıların içlerinin mesela kaplı olmasını isterdim. Ama bakın şunu fark ettim. Kapı içi gözlerinin dibinde kaydırmaz bir malzeme kullanmışlar. Ya bu da yine güzel bir düşünülmüşlük. Şöyle içeriye doğru isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, konforlu iniş biniş özelliğimiz var. Kapıyı açıp kapattığımda koltuk ileriye geri hareket ediyor. Ben şöyle koltuğumu geri almak istiyorum biraz. Şöyle en geriye alayım ki siz daha rahat bir şekilde içeriği görün. Sunroofumuzu açalım mı, ne dersiniz? En azından içeri biraz daha ışık girmiş olur. Daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bu ortadaki ekran zaten bildiğiniz gibi diğer BYD'lerin hepsinde gördüğümüz ekran. Aynı zamanda dönme özelliği de var. Ekranı hem dikey hem yatay olarak kullanabiliyorsunuz.
Şuradaki tuşa basarak ekranları çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ortada şimdi mesela Seal'da burada sanki daha sonradan buraya harici olarak yerleştirilmiş gibi gözüken bir gösterge paneli vardı. Burada direkt gösterge paneli göğsün içerisinde yer alıyor ve bence güzel gözüküyor arkadaşlar ya. Tekrardan döndürelim. Bence bunu dik değil de genelde yan şekilde kullanılır. Ne diyor bakalım? Bakın şu anda %82 şarjımız varmış. 406 kilometre menzil sunuyor. İçeride ambiyans aydınlatmalarımız bu şekilde. Şu direkt böyle bu piyano black'in içerisinde yanması da ayrı bir hava katıyor bu arada. Ya böyle hani eşya bırakacağınız yerlerin diplerini hep kaydırmaz yapmışlar. O güzel bir detay olmuş. Orta tarafta bu şekilde bir orta konsol var. Buradan bakın modları böyle değiştirebiliyorsunuz. Bu modların yanında bir de şurada işte olumsuz hava koşullarına göre de alabileceğiniz bir tane modumuz var. Bu sanırım rejeneratif frenlemenin ayarı olması lazım diye düşünüyorum. Lastik basınçlarını KPA cinsinden aynı zamanda sıcaklıklarını da ekrandan görebiliyorsunuz. Onun haricinde burada ESP off tuşumuz da varmış. Şöyle bir isterseniz araca basalım. Bu ekran gayet büyük. 15 inçin üstünde bir ekran arkadaşlar. Güneşli havalarda bu ekran biraz bana parlıyor gibi geldi. Bakın burada park asistanı, panoramik görüntüler. Şu anda her yeri buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bakın böyle etrafı bu şekilde görebiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. Ve kameranın netliği güzel. Şu anda içeride hani gün ışığı yok. Biraz loş bir ortam var. Ona rağmen gayet güzel gözüküyor bence. BYD Han'da güvenlik önlemleriyle alakalı olan yani ADAS sistemleri dediğim sistemlerin hepsi var. Akıllı hız sabitlemesi, sürücü asistanı, şerit destek sistemi, uzun far desteği, aktif güvenlik sistemlerine bakalım hemen. Otonom acil durum frenlemesi, tahmini çarpışma uyarısı şu anda kapalıymış. Çapraz trafik uyarısı, aynı zamanda ön çapraz trafik frenlemesi, kör nokta asistanı. İşte bakın ESC'yi buradan da yine kapatabiliyormuşsunuz. Buradan enerjiye bastığınızda da yine enerji geri besleme yoğunluğunu yüksek diyor. Bakalım, evet, bu rejeneratif frenlemenin tuşuymuş. Doğru tahmin etmişim. Buradan standart ve yüksek olarak değiştirebiliyorsunuz. Buradan şarj ayarlarına gelebiliyorsunuz. Akıllı şarj, enerji tüketimi, tüketim grafiği. Araca bastığınızda da aktif süspansiyon modu. Bakın burada direkt süspansiyonlara da müdahale edebiliyorsunuz. Hani rahat ve spor olarak süspansiyonlara müdahale edebiliyorsunuz. Bu bence bu arabadaki en çok öne çıkan detaylardan bir tanesi. Buradan sürüş modunu da değiştirebiliyorsunuz. Fren destek modu ve rahat park etme. Ambiyans aydınlatma renkleri ayrı ayrı, hani tüm araç ön ve arka olarak da ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ambiyans aydınlatmalar ritme göre de değişiklik gösteriyor. Siz ne düşünüyorsunuz iç tasarımı hakkında? Şöyle daha detaylı göstereyim. Klima menfezlerinin mesela böyle olması farklı ama dediğim gibi yani benim hoşuma gitti. Ön tarafta şurada head-up display'i görüyorum. Bir de şöyle torpidosuna bakalım. Evet, komple kaplı bir torpidomuz var. Flock diyorlardı sanırım buna.
Güzel kaplanmış bir torpidomuz var. Şuradan hemen kol dayamamızın içerisine bakalım. İçeride bir anahtar algılama yerimiz var. Hemen bu kol dayamanın önünde şuraya yatay bir şekilde telefonunuzu bırakıp kablosuz şarjı yapabiliyorsunuz. Burada kablosuz şarj daha önce hiç görmemiştim. Yani kol dayamanın hemen önünde görmemiştim. Genelde şu orta konsolda buralarda olur. Şimdi sunroofumuzu kapatalım. Aracımızı da şöyle stop edelim. Dışarıya çıkalım ve videomuzu tamamlayalım isterseniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde isterseniz şarj özelliklerinden bahsedeyim. Arkadaşlar Han'ı AC bir şekilde şarj etmek istediğinizde 9 saatte şarj oluyor. Ama DC hızlı şarjla %10'dan %80'e 48 dakikada şarj edebiliyorsunuz. Valla elektrikli arabalara ben kendi bakış açımı söyleyeyim. Yani menziller böyle artık 600 kilometrelerin üstüne çıkmaya başladıktan sonra açıkçası benim içim daha da rahatlamaya başladı. Benim elektrikli otomobillerde en çok aslına bakarsanız kafama taktığım konu kesinlikle uzun yol konusu. O yüzden yani bir elektrikli otomobille özellikle hani böyle menzil konusunda 600 kilometrenin üstünde menzil vaat eden bir elektrikli otomobille bir uzun yolu gerçekten tecrübe etmek istiyorum. Büyük ihtimalle en son bunu tecrübe ettikten sonra net fikirlerimi söyleyebileceğim. Onun haricinde her ne kadar yine de menziller böyle 600-700'lere 800'lere kadar çıksa bile hala uzun yol konusu benim kafamda bir soru işareti oluşturuyor. Bunu tecrübe etmeden de büyük ihtimalle net bir şey söyleyemeyeceğim. Han hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Valla görünüş itibariyle ve iç detaylarıyla güzel bir araba olarak gözüküyor söyleyeyim. Ama tabii showroom çekimlerinde bildiğiniz gibi hani kısa süreli arabaları sadece inceliyorum. Sonuçta hani test etmeden, arabayla, otomobille biraz vakit geçirmeden hiçbir zaman net bir şey söylemek pek doğru olmuyor. Yani bu benim fikrim. Bunlar benim sadece ilk izlenimlerim. Kullandığınız zaman, tecrübe ettiğiniz zaman, arabayla birkaç saat vakit geçirdiğinizde daha doğru çıkarımlar yapılabilir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videodan böyleydi. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.